Tamam.
Konuşuyor oğlum.
Türkçe rap hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkçe rap. Kesinlikle bak bir şey olacak. Ben eskiden dinlerdim Türkçe rap'i. Ceza, Sagopa zamanlarında. İşte ileride şu an dinlemiyorum. Şu an yani.
Yani gelişmesi hakkında falan bir düşünceniz
Geliştiğini düşünmüyorum şu an. Hayır.
Neden düşünmüyorsunuz? Size neden gelişmiyor? Şu anda birçok rap parçaları televizyonda olsun, parçalarda olsun, internet dizilerinde birçok yerde çıkıyor. Bu da mı gelişmiyor?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim dostum.
Canlı yayın.
Yani eskiden Ceza Sagopa zamanlarında...
Sen çok baktın, gel
Yok abi.
Gel kardeşim.
Sağ olsun. Ben sadece izleyeyim ya.
İşte Ceza Sagopa zamanlarında Hidra'nın falan dev rap zamanlarında iyiydi. Şu an çoğu dizi müziği olduğu için pek geliştiğini düşünmüyorum.
Popüler kültüre hitap ettiği için.
Aynen.
Sizin?
Yani bence o bilinen kıymetli parçalar işte Ceza falan filan şu an dizilere koyularak bence kötü oluyor ya.
Kardeşim.
Bence hiç iyi olmuyor. Bence az bir izleyici kitlesi daha iyi ya. Onları Az öz ol.
Az öz anlatan.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz dostum?
Benim raple ilgili hiçbir bilgim yok. Sevmiyorum da zaten, ilgilenmek de istemiyorum. Rap'i gereksiz buluyorum ben yani.
Hayda kanka, Kadıköy'desin, dikkat edin.
Ezel mezel falan yani.
Ya onlar boş ya.
Sana bir şarkı öneriyorum. Nadas dinle. Sago dinle, Baytar dinle. Seversin.
Sago'yu dinliyorum zaten de.
O zaman rap'i seviyorsun. Rap onlardı.
Şu an fırlayan Kontra falan var.
Kontra.
Kontra arada iyi rapler yapıyor.
Kontra aynen.
Evet, son çıktığı parçalar özellikle Kibir falan. Beğeniyorum yani onları.
Doğrudur, güzel parçalar. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Türkçe rap hakkında ne düşünüyorsunuz?
Türkçe rap hakkında. Türkçe rap'in şu anda çok iyi bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Yani bayağı zirve yani, çok dinleyeni var, çok iyi kitlesi var şu anda. Gençler tarafından bayağı rağbet görüyor. Başka yani böyle düşünüyorum.
Yani şu anda dizilere falan çıkması.
Ha evet, dizilerde falan da bayağı. Yani kitlesi bayağı büyüdü yani.
Anladım. Peki yeni MC'ler hakkında ne düşünüyorsun?
Yeni MC'ler, bence yeni MC'ler iyi yani. Çok kötülüyorlar, diss falan atıyorlar ama bence iyiler.
Mesela dinlediğin bir MC var mı şu anda?
Var. Kim var mesela? Bir sürü var yani. İstanbultirp falan bayağı seviyorum, dinliyorum.
Bef'i dinliyor musun?
Efendim?
Bef.
Yok.
Nasıl dinlemezsin? Benim. Gelsene. Gel sen de gel.
Aa, Bef'i bilmiyorum.
Sen ne düşünüyorsun Türkçe rap hakkında?
Ben abi normalde rap dinlemezdim.
Ama sen az önce
Ama şu Ezhel'le başlayan bir rap sevdam.
Evet, Ezhel'le başladı zaten o bu.
Aynen.
Musical rapperların konuşamadım.
Ezhel'le birlikte iyice uçtu.
Aynen.
Evet başladı.
Şu an yeni çıkanları dinliyorum genelde. Kulağıma hoş gelen hepsini dinliyorum.
Bir de ben şeyi anlamıyorum. Ben Fero'ya neden patron diss atıyor falan. Yani
yeni başlamasına rağmen
aynen, patronun dislerine anlam veremiyorum. Saçma sapan bir şey yaptı. Yeni albüm çıkardı. Biraz ona ön hazırlık falan yaptı. Saçmaydı bence patronun disleri.
Prim mi diyorsun?
Evet, primdi.
Arkadaşlar Türkçe Rap hakkında röportaj yapıyorduk ki klibe rastladık. Çekelim. Burada bir sürü MC arkadaş var. Hepsine iyi denk geldik. Dostum merhaba. Merhaba. İsmin neydi?
İsim Oğuz.
Oğuz, memnun oldum. Merhaba dostum. Selamünaleyküm. Selam. Dostum röportaj yapıyoruz da siz de sanırım Türkçe rap uğraşıyorsunuz.
Aynen.
Röportaj yapıyorduk, Türkçe Rap'in son zamanlarda gelişimi hakkında ne düşünüyorsunuz diye.
Türkçe Rap benim için, yani insanlar için eskiden ergenlere hitap eden bir şeydi. Şimdi rap daha çok geliştikçe insanlar bunun müzik olduğunu anlamaya başladılar. Yani eskiden sadece ergenler kafa bulsun diye dinleniyor sanardı. Ama şu anda gerçekten rap ciddi bir hal aldı. Yani yurt dışına kadar açılabilecek bir güce sahip rap yani. Ben öyle düşünüyorum.
Bayağı iyi. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de Türkçe rap, ben Türkçe raple uğraşmıyorum ama trap söylüyorum ben. Yani Türkçe rap'i beğendiğim bir tarz. Rap'i bazıları hor görüyor, diyor ki yani kötü bir şey, beat'in üzerine kurulmuş sadece söz diyorlar. Ama çok yanlış olduğunu düşünüyorum.
Rap diğer dallara göre daha farklı bir şey. Rap çünkü insanlara bir şey anlatıyor. Yani dinlemek isterken böyle sadece aşık oldum ben tribe gireyim değil. Mesela ghetto hayatını, varoş hayatını yaşadıysan rapinde bunu anlatabilirsin insanlara. Kulaklara hoş gelir.
Aynen öyle dostum.
Rap önceden dışlanmış bir müzik olarak görüyordum ben. Hani gerek insanlar onu dışlanmış bir müzik olarak görüyordu. Artık hani televizyonlarda her yerde, atıyorum mağazalarda şarkı olarak her yerde çalıyor ve artık yükselen bir müzik ve hani arkadaşımın dediği gibi yurt dışına ulaşabilecek bir düzeyde. Yani daha da gelişeceğini düşünüyorum.
Türkçe rap yaşasın her zaman.
Teşekkür ederiz, iyi günler.
Dostum acapella alabilir miyiz sizlerden rica edeyim?
Abi ben şehinşah'tan söylerim.
Sen şehinşah'tan söyleriz, sıkıntı yok.
Şimdi
herkes acapella, aynen.
Milyon parçasını söyleyeceğim. Milyon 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 tane problem. Ben kedi yumak hayat. Ey, misyon vizyon sadece nefes almak. Neşe fazla, sebep para. Diril ölüp ölüp eve kadar. Limon gömün gömün gene yaşar. Kaset dönüp dönüp başa sarar. Temelsiz dayanaklar. Kaybolmak aramaktan. Yeterli paralar kazansam hapsolmam anamaya. Harcamalar kafa kafaya yar. Lapa lapa fatura kafama. Babamın bir lafı yok. Başımın çaresi yok. Dayanmalıyım haplarla bakalım da gelir zor ey. Bağla canavara nafaka. Asla anlaşmaya yanaşmaz. Zaten o parayı kazansan o zaman sayardı adamdan kaybedecek hiçbir bokun olmayınca Dava açarsan aç nafaka kafama bakar.
kaybetmek imkansızdır.
Mahkemem bir tanemdi. Allah'ın yarattıkları cacık. Yaşamaktansa yaka paça çalarım aradıkları açık. Bulamazlar arasalar da karanlık tarafındayım ayın.
Yasalar kasar uğraşamam adamım anladıklarım açık. Davamız aracına çıkarır. Darladı dayattıkları tavır açılamaksa hayatta marımı. Önce açıklayamaz bana savaşı kralın ayıklayamaz saçım
Tamam yeter.
Artık sonun.
<laughs> Adam.
Dostum senden de bekliyoruz o zaman bir tane.
<clears throat> Ey, <clears throat> ben kendi rapimi söyleyeceğim. Gucci Prada toplu para. Yasalara uymam polisi ara. Çok derin açtım kapamaz yara. Yara bul kemir yakara dul. Ekibimden yana dur. Git evine işini kur.
Adamım dönsene.
İnsanlar köle kul. Başa başa durlar dur.
Ben de mi?
Bu kadar. Yok, devam devam, sıkıntı yok. Varsa devamı.
Aa şöyle.
Beynimi beslerim hep. Kimi zaman kin kimi zaman nefret. Dostum biraz benden bahset. Ne zaman döp ne zaman öldüğümü. Her gece kendime sövdüğümü. Dikkat et ışıkları söndürün ya da aç insanları güldürün. İnsanlar kördüğüm gördüğüm yok sövdüğüm. Bir zamanı geri döndürün. Ey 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 Zek.
Yeah. Zorum var kendimle, sonumsa delirmek. Hiçbir şey yok elimde, bu boksa dilimde. Senin savaşın kiminle, silah da elinde. Mantıklı yol delirmek, ölümse önünde. Görürsün gözünle, ruhunda elimle. Vururum dilimle, kutupta serinle.
Aa. Aa.
Ter bastı belli, akar götünden.
Aa.
Ey zorlar hepsini, kolla kendini. Piyasa zanneder rapçi serseri. Dertleri kağıda döken koca şairi. Görmezden gelip zanneder harbici. Maalesef temizlenmedi kalbiniz. Kirli zannettikleriniz tertemiz. Kimse sormaz nasıl ki halimiz. Nasıl ki halimiz. Ya fiyakadan eser yok, kafamız taş gibi. Oldum zanneder kendini tarz giyip. Orta parmak ve herkese fuck bitch. Rap'i hisset, kağıda yazdık sar iç.
Hey.
Gördük bunları, hayat vermez tav ve silahla taciz. Hangisi aciz ve hangisi gafil, klip, karı, para yoksa kimin umurunda sahi.
Hey.
Bunları yazmak delirtti beni. Bu soygun bense Salvador Dali.
Hey.
200'lük banknot dolu begim. Ruhunu sen önüme kaltak hadi.
Sa.
Haysiyetten anlayışlı bu değil mi?
Alacağım freestyle, sen nakarat gir.
Tamam. Hey. Hey. Lanet şeyler karalarım. Yeah.
Ah.
Fazla konuşursan seni paralarım. Ey, ey.
Yeah.
Bitse de sigaralarım. Hey. Bak ben yine yolumdayım. Yanımdaysa Jesus var adamım.
Ah, Jesus, fucking up. I gotta want you back at the motherfucking I ain't gotta know you motherfucking my guess. I don't want you back myself. I'm a gangster shit, blow gang niggas myself. I gotta want you back. That's my money. I gotta smoke. I gotta cruise. That's myself. I gotta cut the kayajin motherfucking. I gotta know you a bad. I got a bad. I'm gonna fucking know you bad. Niggas myself. I got a self. Niggas myself and I got a self. I'm Jesus. I'm a Jesus man. G gotta want you back.
Ey ey.
Tamam. Saldırılarda çok korkuyorum.
Ben de ayakta. Kanka yaklaşma yaklaşma.
Selam dostum. Türkçe rap hakkında ne düşünüyorsun? Sevdin. Ben de çok seviyorum. Ben rapçiyim. Beni dinliyor musun? Sen bence beni dinliyorsundur. Sen beni dinliyorsundur. Değil mi? Bak beni dinliyorum diyor. Selam ver bana bir tane. Selam da veriyorsun. Sen var ya cansın. Senin gibi dinleyicim olsun. Benim sırtım yere gelmez biliyor musun? Senin gibi dinleyicim olsun. Benim sırtım yere gelmez. Bir tane de sen. Sizlerle beraber. Ben yemin ediyorum dünyayı fethederim ya. Sizden hala dostum var ya. Sen cansın ya. Nasıl bir kralsın sen ya? Reis senin ismin ne? Senin ismini ne koyacağım ben biliyor musun? Senin tam böyle Poseidon tipi var.